Berat kanka senin nick ne? Luftwaffe girememiş de T S'ye, o yüzden soruyorum kanka.
Neyine girememiş lan?
Girmiyor ki yazmış, bilmiyorum ki. Bak Patiens, Patiens diye biri vardı bak, bu aynı bu kullandı Sirayırdır'dan. Şuradan alabilirsin zaten.
Kim o?
Şurada yanımızda bak.
Patlayan tam A F K'da ya, attım ona parti. Ha, geldi şimdi.
Hah geldi şimdi.
Tam diğerleri gelsin de atarız ya.
User was moved out of your channel.
Lale'yi yukarı mı attın?
Ha, Lale'yi yukarı attım Lale. Tamam. Diğerleri kanka diğerleri T S girebilir diye umut ediyorum ya.
Oğlum H K V'nin T S'si bunun oyun oyuna giriyorsan buna da girersin. <laughs>
Yani. H K V nokta G G. Herkes atma. Niye kimse gelmiyor oğlum?
Herkese atmadım lan, dur dur. <laughs>
User entered your channel.
Yeni sürüm yok mu diyor.
Ha, bu nasıl girdi?
Kanka bu zaten her sürüm ya. Hoş geldin.
Giremiyor mu millet?
Biri giremiyormuş kanka.
Daran Daran Tuto diye biri mi?
User entered your channel.
Da- Dran Tuto mu ne? O giremedi kanka. Aleykümselam.
Aleykümselam. Hacı. Efendim Fedo.
Arkamdan konuşma lan şerefsiz.
Allah Allah. Sen nereden duydun onu?
Yayını izliyor şerefsiz.
Tamam hadi hadi kapat. P K açacağım hadi. Yayını izle değil mi? <laughs> Lale ya. Ya tam Lale. Tam diğerleri gelsin bari öyle bak.
Kim yok T S ya başlasın.
Beşiz. Ee, bir kişi giremiyor altı. Biri daha gelmemiş. Okey mi? İki kişi mi giremiyor? Tamam. Aa buldum lan birini. Yani en kötü Nova atar yani çocuk. Atamayacak gibi duruyor ama.
Adama T S attım yürüyor kanka bunlar. Yıl aldı iki bin yirmi beş be amına. Fiko ne yapıyorsun? Fiko.
Alo.
Ha ne yapıyorsun?
Buradayım buradayım. Ya şeye çar, çarı açtım da.
Hadi, tamam hadi gel vurak böyle ya. Gelin kanka içime girsenize gelin. F R M on iki basın kendinize. Burada. İç içe oynayalım düştüğü kadar. Direkt ortaya koş. Birledim F R at. Bekle geri gel dört meclis. Herkes oyuna baksın koş. En solda F R atmış. Bir, en en sola gelsene kanka. En sola gel arkana F R altmışa dön. Vur.
User entered your channel.
Geri gel ondan sonra. Geri gel kanka. İçimde kal öleni aldım ben. Gelin içimde tek adam olun.
User in your user entered your channel.
Kal içimde bekle kanka. yetmişe koşmayalım. Bekleyin ölürüz yoksa. En sola okçulara koş koş koş. Çiftle kanka çiftle Nova'nı at okçulara yaklaş. Vur. Onun sağına monumente doğru dön. F R altmışlarla ilerle birleyeceğim.
User in your channel timed out.
Koş F R altmış. Bekle Esmer kanka iç içe oynayalım. Geri gelsene bir tur. Restoran sil geri gel içimde kal. F R bas. En sağa bak. Kal içimde Nova uzatacağım oraya. Bekle birledim. Koş oraya F R altmış. dört kule dört kule altmış vur. Geri gel ondan sonra. Hadi lan.
Oğlum çok rahat nova düşüyor ya.
Biri T S'den düşüp düşüp duruyor lan. Gel yanıma. Kal burada kanka. M on iki bas içimde. F R bas kendine. Sağ önüne F R altmış. Koş. Vur. kırk beş de vur. Restore sil geri gel kanka.
Bir tane şey var, mavi var.
Ölsün de.
Onu üçe koysan hayatım skill barda.
<laughs> Dön arkana ortaya yetmişe bekle kanka.
Hiç.
Tam beklesene içimde.
Meteor da üçüncü sırada I'ya basınca.
Sağdakilerden geri gel. Geri gel yeme. Geri gel. Geri gel. Yemeyin lan. Dön şimdi Oğuz Kağan'ı aldım ben atlaya. Koş koş koş.
Mouse'la sürükle üçe koy onu.
Oğlum dur ya geri gel. F R bas. Geri gel. Ölme Restore sil koş şimdi ortaya doğru F R altmış. Mobun altına F R altmış. Vur. Koş yetmişe. Vur. kırk beş de uzat kanka sollu. Geri gel ondan sonra. Sollu geri gel. Gel yanıma tam yanıma gelsin de. Tam yanıma gelin aga. Bekle burada. Bir tur geri at. Gördüm gördüm. Alt taptaydım. Geri yap. Tamam gel kanka. Ortadan koşalım. F R M on iki bas kendine. İçimde oynayayım. Bari az kişiyi vuralım. Düşürelim. Koş sağlı bizimkilerin kafaya. İlerisi bak ilerisi mage'lere F R altmış vur. Sağdakiler pardon. Evet.
Gel kanka onlara gideceğiz. Gel içimde yine F R bas kendine. Tam içimde oynasana. Önünde oynama. Geri gel. Onlar altmışa koşacak. Gel geri. Dön şimdi altmışa. Lafı aldım ben. altmış koş oraya. En sollu bak. En sollu. Mobun soluna F R altmış. Vur. Koş vurduğun yere yetmiş. Vur. Ma en sağa dön yetmişe. Vur. kırk dört üç kişi vuruyorsun lan. Harbi ben anlamadım ki abi. Kanka problem ya. Dışarıdan adam alıyorsun. T S'de giremiyor ya. Büyük problem. Yap buraya bari biz de oynasınlar da. Koş direkt mobun ilerisine doğru. Mobun altından koş. Uzat ver altmış sağlı. Vur.
Ya kanka iki kişi geride bekliyor ya.
Geri gel ondan sonra.
O ne bu ya?
Kanka atalım daha iyi en azından. Kim yok T S'de onları atalım ya.
Şu
Tanıdık hariç.
Vallahi vallahi
Duran Tuto'yu at ya.
bizim haricimizde
William.
Drantulo giremiyor.
kimse yok kanka burada.
Attım.
William'ı da at.
William da bizden değil mi? Tamam onu da attım abi. En azından eksik oynayalım daha iyi böyle. İç içe oynayalım.
Aynen öyle.
Gelin yanıma. Burada değil mi herkes? Kalan herkes burada olması lazım.
Bu Zek Zek de şey T S değil galiba.
Aa Zeki atamadım lan hala.
Ya şu Zek T S'de mi ya?
Attım onu da. Değil.
Yok değil değil.
Koş kanka mobun aldı ilerle.
Zaten bu kadar.
En sağ F R altmış vur. Yanımdan bak en sağ. Çift altmış vursan ölsünler. Çift altmış vur. En, onun sağına yetmiş vur. Adım at öyle vur. kırk beş de vur. Böyle de deme hiç etmiyor ya. Tamam geri gel.
<laughs> Şu Ertuğrul Gazi partide mi lan içimizdeki?
Tamam gel yanımda at bana bir parti. Değil lan. Gel lan T S vardır inşallah. T S gelsene kanka. Bekle. Al bir tane daha adam bulsak on numara olacak.
Arkada sizin klandan Metehan var kanka burada ama
Attım ona da parti de A F K herhalde Meta.
şu Kaptiv oyunda mı?
Şuraya bak. Parti onlar ya. Gel içime kanka. Şu adam da gelsin. T S attım da inşallah gelir. Bakayım A F K mı bırak? Herhalde T S'yi açıyor. Koşacağız kanka. Mobun altına koş. Bir dedim toz bas ilerle F R altmış. Vur.
Takılıyor buraya.
yetmişte vursana ileri doğru. Kiri, tamam geri gel. Aynen sağdan uzatmamız lazım. <laughs> Dur sigarayı söndüreyim de. Heh.
User entered your channel.
Adam geldi gelin içime. Tek adam olsan da kanka içimde gel. Böyle yeter ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam dayı. Neredesin sen ya? Bize adam lazım burada.
Geldim kanka.
Gel önüne koş direkt F R altmışlarla ilerleme içlere. Vur. Ondan sonra bir tur geri gel kanka. Bir tur geri gelsene. Arkam vuruyor da.
F R M on iki bas toplansana içimde. Toplan kanka içimde. M on ikide bas ölmeyelim. Ortaya koşacağız. Bekle. Novan gelsin. Bekle bekle. Şimdi koş şimdi altmış. Vur. Geri gel ondan sonra. Geri gel. En solu geliyor bak. En geri gelsene ölmeyin bak. Ölmeyin. Öleni alacağım ben. Ölmeyin. Kal içimde. Sollu en sola F R altmışa koşacağız. Bekle. Ç- eee, bekle. Tam içimde bekleyin deme içemeyin. Koş şimdi kanka yolda gelecek altmışın. Koş F R altmış. Solla. Vur. Geri gel ondan sonra. Oğlum üç sayfa adama vuruyorum. Adam düşmüyor. Deme hiç etmiyor ki. Gel. Kal bende. Koş kanka yetmişlerle direkt. Sağlı sağlı bekle. Mage geliyor. Bekle içimde. En sağ koş. Ferhat yetmiş. Koş koş yetmiş vur. Arkasında altmışlarla adım at. Vur. Alacağım ben öyle. Geri gelsene ondan sonra. Düşmüyor oğlum.
Ne oğlum ya, düşmüyor ki.
yetmişe bir de kafa atladım biliyor musun?
Hmm.
Kal içimde. Kal kanka.
Ulan tonda adam da yok ya.
<clears throat> Sade altmış atacağını. Evet adam yok. Bek kal burada altmış uzatalım bekle. Koş sağlı F R altmışlarla. En sağ bak en sağ F R altmış. Vur. Geri gel ondan sonra. Bir erken atıyorsun da mümkün değil deme hiç etmiyor.
Hepsi oturdu var ya.
Kanka rahat oturuyorlar da işte deme hiç etmiyor. Biz arkadan markadan tahta açacağız gibi duruyor ya oyun.
Normal oynatma ya. Şeye vuralım.
En sollu gelsin de sol duvar dibinden açılalım. Şurada iki tane daha mage olsa basacaksın da. Gel abi bana. Lafı aldım ben. Solda açıl kanka direkt. Koşun benimle. Boz boz.
User entered your channel.
İlerle kanka. En sola en sola ilerle. Sağına dön. F R altmışlarla. Karşına karşına at vur.
User disconnected from your channel.
kırk beş de vur. kırk beş de vur geri gel ondan sonra. Stop oynayarak geri gelsene. İçini bir temizle ölsün kanka. Öleni alacağım ben. Temizleyin. Gelen varıyor stop atsın kanka. Atın şu varıyor.
Kanka Sekte Drakuto diye bir tane daha var.
Tekle tek. Tamam alacağım şimdi. Sollu koş yine aynı yere aynı yere. F R yetmiş vur. Onlar ölecek. Vur sen yetmiş geri gel.
Geldi içeri aga.
Hadi lan. Dur adam alayım. Ne dedin?
Bir tane daha Sekte var da adını unuttum.
User entered your channel.
Tuto muydu?
King var bak, King.
Öyle bir şeydi sonu.
Biri geldi T S'ye de.
Dur çektim ben sana. Bak burada burada.
Hareket ediyor göremiyorum ki.
Kim geldi oğlum T S'ye?
Aldılar ya.
Biri T S'ye geldi de. Kal içimde koş. Az önce Mage değil miydi? Bilmiyorum tanımıyorum ben.
X-Pack Captain bu partide mi?
Toplan kanka içimde.
Bak bakayım yanımda Mirsat.
Kim?
X-Pack Captain. Nefkar.
Attım kanka. Partide. Gel yanıma koşalım bekle. En sola koşsana en. En sollu koş, sağa vuracak. En sollu koş. Koş direkt ilerle ilerle dara doğru. F R yetmişlerle. Sollu gel. Direkt önüne yetmiş. Vur. altmışa adım at. Sağlı sağlı en ileri sağlı altmış. Vur. Alacağım ben öyle. Sen vur. Aldın mı lan?
Aldın aldın ki.
Kör oldum. T S fazlayız ya.
<laughs>
Tamam, kal burada. Biri kanser çek herhalde gel. Soldara koşacağız. Yap buraya. Soldara koşacağız bekle. Koş direkt karşıya karşıya. Direkt karşıya koş. F R altmışlarla. yetmiş yetmiş hazır sollu. Vur. Kafana doğru vursana. Ölsün şunlar.
User disconnected from your channel.
Tekle bir de. Tekle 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 tek. Full tekle kanka. En sağına altmış hazır. İlerle. Vur. Sağla altmış vur. Ne vurdu?
Şu Dran Tuto galiba kanka o. Town'da baksana.
O özürlü kanka, onu alma.
<laughs>
Zaten kanka T S giriyor bir şey diyemiyor. Yani kör ve sağır dilsiz herhalde. Gel içime. Direkt ortaya koşacağız tamam mı? Şurada birledim. Magelere koş kanka. Tontunu bas ilerle yetmişlerle hazır. Geri gel bir tur. Sana dönecek. Bir de burada. En sağa dönsene. En sağ altmış. Vur. Geri gel. Ondan sonra soluna soluna buradakilere yetmiş vur. Onlar altmış uzattı öldük ya galiba.
Berat karşıda dört frank var bak.
Vay be.
Tala gördün mü?
Yok görmedim. Hemen bakıyorum.
Yok yok.
Ha. Kalın kanka yanımda.
Karşı ırkta ya. Bize oynayan Tala vardı.
Tamam. Kaldınız yanımda bekledim. Sağ ortaya altmış aç. Hareket etme. Vur. Hareket etmeyin lan.
Mesela şu yanındaki partide değil galiba bak şu.
Geri gel.
Egzotik mi ne bak şurada. Bak şey çıkardı. Öldü ama.
Yok partide.
Hmm.
Okçu partiye girdi herhalde.
<laughs>
Tamam. Gel yanıma kanka. Beklesene burada. Tam yanımda bekle. Nova yeme kanka. İçime gir bekle. Sağlı koşacaksın. Tamam bunlar daha erken gelecek. Dedim. Sağlı açıl şimdi. Butonu bas direkt altmış oraya. Vur. Geri gel ondan sonra. Dön bir de altmışa. En soluna altmış.
Ne kaçtı lan adam?
Geri gel. Aldım. Geri gelin kanka. Partiyi topla yap bari. T S var mı? Var mı?
Gel lan deli.
Bekle burada kanka.
Sağ duvar dibindekilere bak. Şuraya birledim. Önüne at koş sağlı. Vur. Soldakiler bize vuracak. Sen sağına vur geri gel. yetmişe döneceksin. Bekle bekle şimdi değil. Öleni al. Dön şimdi yetmişe kanka. Ortaya duvar dibi gelecek. Tamam mı? Sağ. Sağ yetmiş vur. Geri gel ondan sonra. Hadi lan.
Ben atamadım pardon ya.
Buraya da atamazsan senin Gökhan'dan ne farkın var ki? Bak.
Gök Gökhan'ın olmuş oğlum.
Kal burada. <laughs> Kal burada. Bekle kanka geri gelsene. Bir tur geri gel ortaya döneceksin tamam mı? Bir tur geri gel. Dön ortaya altmış. En sağ altmış. Ortaya vur. Çok karıştı ki. Ben şu adamı da atıyorum kanka.
Galiba.
T S gelmiyor yürüyor amına. Gel yanımda tek adam ol. Oğlum bir partlasak. İş yerindeyim vururum sizinle birlikte diyor. Bekle.
<laughs>
Koş sollu koş altmış. En sol altmış vur. Buradan vur sağına da döneceksin. Geri. Aynen.
Mesela sende çok ping var ha. Lag var.
Hayır bende lag yok ben görüyorum da.
Bak bakalım yok mu?
Oğlum yok lan otuz zaten normal. Gel bana geri gel.
elli beş pingim var oğlum.
Ne yapayım yani boş ver. Gel geri. Kalsana da bende bir kal. İçimde kal kanka koşacaksın direkt. Karşıya koş monument atmış. Sağla vur. kırk beş de vur. Ölmüyor ki oğlum. Geri gel. Geri dönelim.
Neden lag var ki?
Dön.
Sıra problem mi var?
He. Köy lan burası. Koş direkt e, ortaya bak. Sağlı yetmiş. En sağa vur. Ya sokacağım şimdi ama ya. Alacağım. Bekleyin. Işınlanma var değil mi burada? Hiç ışınlanmıyorum. Yap buraya. Buradan gidelim. Yap yap. Yapma. Albatros geldi. Şuna bir stop oyna.
Kanka tepeden falan mı düşüp vursak?
Ha öyle yapacağız ya. Aldım kanka buraya yap. Yap yap. Buraya T P yap. Koş şimdi önüne doğru benle W R tut. Soluna soluna yetmiş. Önüne. Vur. kırk beşte vur hepsi ölecek. kırk beşte sağ ortaya monument at vur. Ah lan size. İkiye geçin kanka. İkiye geç yanıma gelsin de. İkiye geçin yanıma gelin hemen. Geç geç ikiye geç hadi lan seri. Zaten az kişiyiz. Geri gel duvar dibine gir. Duvar dibine gir. Ölmeyelim. Geri gel. Koş şimdi ileri F R atmış. Vur. yetmişlerle koş. Duvar dibi var. Bire, bire geçtik kanka. Bire geç gel. Gel yanımda toplan kanka.
Vururum vururum buradan.
Kafan toplayıcı.
Hayır, gel direkt sağına yetmiş. Vur. altmışlı uzatsana vur vur.
Tamam.
Kanka orada ipne tam dibimize topladı ha.
Yap. Yap buraya kanka. Yap yap yap. Gördüm de yap. Önüne direkt soluna altmış vur. Birledim vur vur ileri altmış vur lan. Yürümeyin lan.
Yürümedi.
İkiye geç yanıma gel. Seri kanka şunu seri yapın lan. İkiye geçin yanıma gelin hemen. Toplanana kadar adamlar geliyor. Bekle içimde sağlı gel. Direkt soluna vuracaksın tamam mı? Tam içime gel. Nova'ya mı bak duvar dibi var bekle. Şunu teklesene kanka şu açığı. Tekle onu. Soluna altmışa koş şimdi soluna altmış vur. Geri gel ondan sonra.
Oturuyor da yetmiyor ya. Ama yetmiyor.
Oturuyor da deme hiç etmiyor. Kanka ikiye ba- geçip önüne vuracaksın. Aç ikiyi. ikiyi aç. Hazır yetmişlerle hazır. Geç vur. Vur vur lan altmış da vur soldu vur lan. Vur kırk beşine kadar haydi. Vallahi götü yandan ha. Stop oyna içine. Stop oyna. Stop oyna. Tam içimde kalsana ikide. Kal içimde. Şuraya koş. Stop oyna. Birledim birledim. Birlediğim yere koş kanka. Stop'a koş. Evet evet birledim bak. Başla ondan stop oyna. Stop oyna geri gel ondan sonra. Stop oyna geri gel. Nova yemek. Kal içimde hala devam et stop'a. Koş şimdi sağ duvar dibine altmış. Birledim altmış. Vur. Solun bize vuramayacak. Vur sen. Geri gel. Geç atmayın lan geri gel. Bekle kanka en solda var. Tamam mı? Ö- ol- öldü orası. Koş ortaya yet vur. Ma koş. İlerle. yetmiş vur. En soluna altmışlarla koş. Vur. Vur lan. Ah. Gelmedi. Kanka ikiye geç. Seri seri ikiye geçip yanıma gelsenize. Tam yanıma gel. Birledim adamları. Buradan koşup vuracağız. Gel yanıma. Lafı aldım ben. Koş direkt önüne altmış. Sollu vur. yetmişle vursan oraya. Vur yetmişle. Vur vur lan kırk beşine kadar vur hadi. Başardık ya galiba gel. Kal şimdi
Türk
Vallahi yetmiş artık.
kanka. Gel.
Ne, ne varsa attım ha.
Yeter ya, bir tur bitti, salıverelim.
<laughs> Bekle.
Türko nokta net gibi amına koyayım. dört tane atıyoruz.
User disconnected from your channel.
Koş kanka önüne. F R altmışlarla hazır. Solla vur. yetmiş de vur. Okçu elim kanka salak ya harbi elinde salak.
Sal sal bize.
Olacak gibi değil. Eyvallah.
User disconnected from your channel.